Böyle video çekiyorum. Çok etkili ama video çekiyorum. Ve bana artık ekranı taşırken oldu. Ekranı taşırken sonunda arkadaşlara geldi. Yani önce dışarıda o da kendisi yani. Şimdi size bir tane oyun var, onu göstereceğim. Çok hızlı konuşuyorum. Yükseltiyorum. Herimini, bu şeyi yükseltiyordum. Arkadaşlar 18. bölüme geldim ben. Allah'ım. Ses. Arkadaşlar, çok boş yapıyordum ya. Neyse arkadaşlar, bu oyunu oynamayalım. Çünkü ben hızlı bir oyun oynuyorum. Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar, hızlı çekmem gerekiyor. Arkadaşlar, ben birazdan okula gideceğim. Okullar başladığı için arkadaşlar pek de video atamıyorum. Okula gidiyorum tabii. Artık arkadaşlar. Şimdi yok lan, bu değil. Oğlum neydi? Ben böyle bir dünya kurmadım. Bu ne biçim? Şaka vurdum. Ama kimseye söylemeyin ha neresi olduğunu. Kimseye. Anladıysanız yani. Söylemeyin kimseye. Söylerseniz çok fena olacak. Ay. Ben mamış. Ben hayatta kalma yaptım. A C1. Ne olmuş lan buraya? Neyse. Anneannem uçamıyorduk ya. Uçmaya çalışıyorum. Anneannem hayatta kalma. Hiçbir şey yapamıyor. Allah. Çimen mi? Bir yerde bir şey yok mu? Aslında vardı. Ama kayboldu. Nereye kayboldu? Yeter mi bu? Yeter mi bu elmas? Ki bir tane elmas yetmez abi. Ne diyorum ben? Var artık. Arkadaşlar, tabii hayatta kalma olduğum için biraz yavaş kırıyor. Kardeşim bu da ne? Ay canım. Lan kırsana. Oh be. Lan bir şey vermedi. Boşuna alıyor. Neyse arkadaşlar, ben başka dünyaya geçeyim. Ya da geçmeyeyim. O ayı burasını sandım arkadaşlar, şurasını. Üstündeyim ya. Ama işte. Allah'ım, ben de zıp zıp mıyım, her yerden zıp zıp tavşan gibi düşüyorum.
Tövbe yarabbim. Cidden ben zıp. Lan bu ne anca bak arıyorsun. Hayatta kalma da bu kadar değil. Allah'ım. İnşallahım ben de böyle çıkıyorum. Hayatta kalmadaysan ben de böyle çıkarım. Cadı var ya. Okum yok ya. Arkadaşlar niye böyle evim var sorarsanız ilk ben şey yapmıştım. G-mod yapmıştım. G-mod mu neyse neyi yapmıştım. Sonra değiştirdim. O yüzden. Karakterim de bu. Bana göre güzel yani. Bana göre güzel. Burada da bir tane köpeğim var. Benim. Oğlum bu çit niye burada? Burada da. Çit ver benim o. Benim o. Bu böyle olacaktı kardeş. Ben öyle yapayım. Neyse ben her şeyde tövbe tövbe. Gidelim tövbe. Bak köpek. Adam ol. Seni döverler. Ne? Arkadaşlar durun annem bir şey dedi. Ha, arkadaşlar annem geldim. Yere. Ne? Lan. Hadi gel benimle ya. Bu geliyor arkadaşlar benimle, haberim. Geliyor. Nah geldi. Tabii benim sahibi. Şimdi bu cadıyı öldüreceğim. Hemen beni gördü aşağıya iniyor. Defol lan. Isır ananı. Zehir attı. Senin ben ağzına vuracağım ağzına. Hayır köpeğim. Senin ağzına ben. Geber. Geber oğlum sen kimsin? Zehirlendim arkadaşlar bakın. Sağ üstte kalbim yeşil. Geber. Sen benim köpeğime ne yapıyorsun? Köpek nerede? Ah! Oy. Lan. Öleceğim galiba. Öleceğim galiba. Öleceğim galiba. İksir iç. İksir iç. Ay, bir iksir içtim arkadaşlar. Lan canım doldu lan. Ay bir canım kaldı arkadaşlar. Köpek nerede? Ay gel oğlum. Buradan çık. Gel oğlum diyorum çünkü benim köpeğim hayır. Köpek buradan çıkamaz. Şöyle dur.
Buraya da böyle geliyor. Anne. Ama ne ki? Gel oğlum, parkurunu yaparsın. Öyle mi? Ağzım şu an açık kaldı arkadaşlar. Görmeliydiniz beni. Köpek nasıl üstüne çıktı? Ben nasıl çıkamıyorum lan? Tabii ben hayatta kalmadım. Lan kardeşim sen nasıl çıkacaksın? Ha dur, taktik. Ama lan evim dağdaydı. Çık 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 çık. Çık da çık. Allah'ım. Benim yapacağım işime. İşime. Lan evim. Allah benim ya. Burada mıydı? Oğlum korkuyorum lan. Evimi kaybettim diye. Ben salak gibi. Ya kafamı yaptım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Evimi kaybettim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Salak gibi evimi kaybettim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum ya, evimi kaybettim. Köpek de mal mal geziyor arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay.